Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Assetto Corsa'dayım. Sizlerle beraber sıfır altı Hit yapımı Numiez Gang Garage ailesine ait güzel bir beş otuz beşimiz var B M W. Uzun bir ara verdik. Aşağı yukarı bir beş gün. Şimdi bu süreçte neler olduğunu falan da anlatacağım birazcık merak edenler için ve şu detaydan görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar makinamız geldi. Şimdi makina çok güzel geldi. <laughs> Güzel geldi yani. Şimdi bununla beraber birazcık sürmeye başlayacağız, çalışacağız. Hani arkadaşlar şakasız toplamda dün sabah geldim makina, kurduk. Bir aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika falan sürmüşümdür. Daha da hiç sürmedim. İlk böyle oynayışlarımı falan filan sizlerle yapmak istiyorum. İlk böyle testi. Daha önce kullandığım G yirmi dokuz çok yerde ama kendime ait olmadığı için çok rahat kullanamıyordum tabii ki ama şu an bakalım. Evet, vitesimiz var, debriyajımız var, frenimiz var. Her şeyimiz tamam. Bir tane el frenimiz eksik. Aracımız çok güzel. Şöyle içeriye geçelim arkadaşlar. Ve yavaştan bir çıkışımızı yapalım bakalım. En çok memnun kaldığım konusu da abi, şöyle viraja girdiğiniz zaman bilmiyorum yanlayabileceğiz mi? beş gündür oyun oynamadık yani adam akıllı. Üf. Ya topluyor arkadaşlar, topluyor yani şaka maka. En güzel tarafı da böyle bak artık yanlarken mesela konuşabileceğim. Neden? Çünkü makine sessiz bir makine, anladın mı? Bak şuradan şöyle bağlayalım üçten. Allah. Bunu bile topluyor. D F G T'li çoktan patladıydık. Çok güzel makine. Ben sadece şeyi çok sevmem böyle. Hani makineyi kullanırken böyle çok incitmem böyle. Pat küt vites atamam mesela. Kıyamıyorum çünkü, anladın mı? Daha böyle narin bir şekilde olacağı için bir tık daha kibar driftler atacağız. Ama toplayışı, sesi falan çok güzel. Şu özellikle G yirmi dokuzda en çok sevdiğim deri hissiyatı çok güzel. İşte beş gün önce arkadaşlar sabaha karşı benzinle giderken talihsiz bir olay geldi başımıza falan. Ee, ondan sonra işte biraz böyle bir modumuz düşük, tempomuz düşük, durumlar da biraz kötüydü falan filan derken ufaktan toparlanıyoruz abi. Yavaştan şuradan, neyse dur dönemedik. Debriyajına alışmak biraz zor. Yavaştan yukarı doğru çıkalım. Yavaştan toplanıyoruz. Gerçekten hani YouTube'un, e, en böyle düşünceli insanları, aboneleri bende yani. Bir kişi bile yazmamış. Abi neredesin? Kanalı bıraktın mı? Falan filan. Ne oldu? Hayırdır hayırdır. Hiç yok yani. Ama iyiyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani hem, e, üç yüz altmış beş günü doldurdu kanal. Birinci senesini geçti. Tamam eyvallah, az bir aboneye sahibiz vesaire vesaire ama Abi ben üç yüz altmış beş gün boyunca arkadaşlar bir gün bile dinlenmedim ya. Bir gün bile dinlenmedim yani. Video atmadığım günlerde bile video hazırlıyordum. İlk defa beş gün. Yani şu oyunlardan, videolardan, programlardan ilk defa beş gün uzak kaldım. Topla oğlum. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Yani makinenin farkını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yapabileceklerimizin şu an sınırını yüzde böyle yetmişten seksene çektik. Şimdi neden G yirmi dokuz diye soranlar olacak. Yani iki bin yirmi dörde geldik, hala G yirmi dokuz alınır mı? Alınır kardeşim. Kişisel tercihe bağlı. Logitech D F G T'den sonra geçilebilecek en güzel yabancılık çekmeyeceğin direksiyon seti G yirmi dokuzdur. Neden Thrustmaster değil? Çok fazla bana hitap etmiyor. Tasarım açısından eyvallah güzel. Ama G yirmi dokuzun biraz daha böyle fonksiyonel geliyor bana. Daha böyle bir, e, hoşuma gidiyor. Ve Thrustmaster'da mesela dokuz yüz derecede yanlarken böyle ani toplamalarda falan çok ötüyor arkadaşlar. Yani viju viju diye kayış sesi geliyor. Bak bunda o dişli sesi de yok. Bunda o dişli sesi de yok. Biraz da o yüzden yani. Çünkü D F G T de öyle. Ver üç yüz altmışa. D F G T de öyle. Kayışlı, sanki içinde kayış varmış gibi ötüyordu yani. Bunda o mevzu yok. Yalnız harbi hocam bir şey diyeyim hani bir direksiyon bir adamın bu kadar mı oynayışını rahatlatır ya. Bu kadar mı rahatlatırsın yani. Bir üçe bağlayalım. Aha. Şanzıman alıyorduk az daha. Evet yani kendime de nazar değdirmezsem şaşardım zaten. Arkadaşlar vallahi güzel yorumlarınızı bekliyorum. Destek, kanala gerçekten destek olmak için hani iyi kötü beş kelimelik altı kelimelik bir yorum yazsanız bile çok mutlu olurum yani. Biraz böyle bir destek gösterirseniz ben de daha çok motivasyon olurum. Daha çok güzel içerikler yaparım. Saf böyle görsel olarak daha güzel olsun her şey diye bak G yirmi dokuzuna kadar girdik. Sırada bir webcam'imiz kaldı. Ondan sonra kokpit falan filan bir şeyler. Yavaş yavaş gideceğiz. Bir de debriyaj tokatlayalım şöyle üçte. Bir tane daha. Araba çok atarken bak debriyaja koyuyorum mesela. Toplayabiliyorum ufaktan debriyaj sayesinde bak. Ya benim istediğim buydu zaten yani. D F G T ile yapmaya çalıştıklarım buydu aslında ama tabii mekanizması bir tık ağır olduğu için yapamadıklarım da buydu. Öf hocam ya, öf böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Gerçekten çok keyifli. Özellikle E T S ikiyi kurdum, denedim, ee, ve E T S ikideki oynayış hissiyatı yani bir yüzde yetmişe yakın arttı. Yani şu sadece şu vites sayesinde. yüzde yetmişe yakın arttı yani. Zaten fark ettiyseniz öyle feedback'ten takır tukur sesler de gelmiyor.
Demek ki eski ürettikleri G yirmi dokuzlarda sıkıntılar varmış. O tangır tungurtuyu herhalde bel-, belki de düzelttiler yani. Lastiklerimiz ısındı bu arada. Ama gayet güzel gidiyoruz şu an şöyle. Şurayı da bağlarım abi. Çok açılma, çok açılma. Güzel. Şuradan da bir girdik. Çok güzelsin. Süper abi. Abi işte budur ya. İşte budur ya. Görüyor musun baba? Ben boşuna demiyorum arkadaşlar. D F G T ile öğrenen bir insan bütün direksiyonlarda çok rahat bir şekilde yanlayabilir. Bu sadece D F G T ile öğrenenler için geçerli. D F G T bu oyun dünyasının Logitech'in tankı abi. Harbiden tankı. Öf be babacım be. Yani var ya hani sanarsın ki drift ustasıyım ya. Böyle bir şey var mı ya? Şaka makinesi moruk. Harbi şaka makinesi. Lastikler bayağı ısınmaya başladı. Bak toplarken mesela yanlarken konuşabilirim yani. En güzel tarafı da bu değil mi? Şöyle sok kafayı içeri. Vitesi bile mesela bak nasıl atıyorum. Pat diye vuramıyorum mesela yani benim içim acıyor. Ben böyle narin atmak zorundayım o vitesi. Ne kadar virajda bağlasam da o vitesi böyle şakırt diye vuramayacağım yani hiçbir zaman. Ya makineye böyle temiz baktığında da makine uzun yıllar boyunca seni üzmüyor. Yani G yirmi dokuzda da pat küt çat çut oynayanlar şikayet ediyor ondan sonra yani. E, adam akıllı oyna. Olmasın, başına bir şey gelmesin yani. Şöyle bir yüz yapalım feedback'imizi. Allah. Geliyorlar geliyorlar. Bir tur daha aşağı ineceğim arkadaşlar şöyle. Ondan sonra bugün vedalaşmış oluruz sizlerle beraber. Çünkü bayağı bir yorgunum. Zaten anlıyorsunuzdur halimden. Az buçuk bir dinlenebilmeye başladım. Bugün ilk defa dört saat uyudum yani. dört gündür günde iki saat ya uyuyabiliyorum ya uyuyamıyorum. Gece on iki gibi bir uyku basıyor. on ikiden sonra uyku bir anda gidiyor. Bir daha hiç gelmiyor abi. Yani problem var ya. Gerçekten problem var. Eyvah. Hop, sıkıntı yok. Gayet güzel. Al içeri. Aldın ikiye. Koy bir de-, debriyaj. Olmaz, el freni. Yok. Devam et. Araba da gemi gibi mübarek yani var ya.
Geldin iki. Şöyle bir el freni koydum. Bir el frenim eksik arkadaşlar. Tuşa basmak bu direksiyonda çok zor oluyor. Bir tane olsa şöyle çekmeli mekmeli harbiden ihtiyaç ya. D F G T'nin vitesini el freni olarak kullanıyordum. Öyle bir avantajım vardı. Bunda öyle bir avantajım yok. Bunda tuşa basmam lazım ve yanlarken o tuşa denk getiremem yani. O yüzden debriyaj tokat. Sonra böyle. Sonra böyle dağdan al arabayı. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Valla videoyu çekmeyi bile özledim ama o kadar yorgunluktan o kadar çekesim gelmiyor ki. Artık böyle yavaştan bir ufak ufak devam ederiz. Bazı işleri yoluna koymaya başladık. Haydi bakalım. Evet, lastikler bayağı eridi. Oh oh, açıya bak be. Güzelsin. Şurada şu kırmızı yanıyor. Çok hoşuma gidiyor direksiyonda ya. Abi el freni olmamasının eksikliği bunlar işte. El freni iki. Bağladın geldi, bağladın geldi. Oh canım benim be. Oh be abi. Yani şu hız var ya, gerçekten adamın işini o kadar kolaylaştırıyor ki. Bir dört. Dörtte bile sarıyor ya. Vallahi. Freni çok sert. Frenine alışmak lazım. E T S'de mesela tuşları atadım ama yani fren gerçekten alışmak biraz zor olacak. Öf be abi ya. Ben yani şunu var ya bak, şu toplamayı D F G T'de yapıyordum ama beni o kadar yoruyordu ki. Şu an o kadar rahat yapıyorum ki gerçekten çok hoşuma gitti ya. Yani sabah akşam hayatsız gibi Assetto oynayabilirim. Galiba. Of be. Of be. İşte bu be. Ver bir üç yüz altmış şuradan be. Çok güzel, devam et. Aldık üç yüz altmış. Ama evet yani şu ikiden üçe bağlayabilmek falan muazzam bir şey ya. Allah gitti. Gitti, patladık. Arkadaşlar en fazla sesi de bu. Tık. Tık tık. Yani o da böyle seksenle vurduğun zaman falan geliyor yani. D F G T olsun şu an. Oho alt kattaki <laughs> alt kattakiler dediydi gene başladı bu diye. Up el frenimiz yok ki be.
Bu arada o, bak sabitleme kulakçıkları var ya, o sesler ondan geliyor arkadaşlar, o tıkırtılar. Normalde direksiyonda şey yok. Allah. Şuradan yapıştır bakalım birazcık. Geldik. Şuradan bir koyduk tokatı. Şuradan bir iki. Dönemem. Lastikler çok gitti. Lastikler çok gitti. Daha fazla bence devam etmeyelim. Ya da son bir kavşak turu yapalım şurada hemen. Kavşakta bir daha bir akalım birazcık abi. Verdim el freni. Ama baksana lastik lastik kalmadı baba. <laughs> Buraya kadar güzel bile gelmiştik. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Özellikle yeni üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza çok destek oluyorsunuz. Yani o beş lira bile çok büyük bir destek arkadaşlar. Emin olun ki. Üye olmak için de katıl butonunu kullanmayı unutmayın. Yakında yayınlara tekrardan başlayacağız. Haydi bakalım. Şuradan bir şöyle bir üçten bir bağlasak yola. Of canım benim be. Of canım benim be. Hayalini kuran herkes inşallah en yakın zamanda kavuşur arkadaşlar. Şöyle benzinlikte bırakalım arabamızı. Gelmez mi benzinlikte bir drift? Hop şöyle. Bir solla, bir fren, bir debriyaj. Evet, haydi bakalım. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.